Ben şimdi bu kurabiyeyi eleştirdim. Etki ajanı falan olabilir miyim acaba? Yani olabilirim belki de, değil mi? Bu bir e, kurabiye. Hindistan cevizli kurabiye. Ben altı aydır bundan e, haftada iki kere alıyorum. Hep elli liralık alıyorum ama her hafta içinden bir tane eksiliyor efendim. Evet. elli liralık alıyorum her hafta. Haftada iki kere ve içinden bir, bir buçuk tane eksiliyor. Yani her alışımda bir tanesi kayboluyor. Yani bir, bir el var böyle, o hop alıyor onu böyle. Benden çalıyor onu. Ee, hırsız yani. Bir hırsız var. Olmasa o onun içinde kalır. Yani benim mideme girmesi gereken şey hırsızın midesine giriyor. Hani şu A K P'liler vardı. A K P trolleri. Ne diyorlardı? İşte biz elli liralık benzin alıyoruz ya. Dolar artsa ne olur? Euro artsa ne olur diyorlardı hani. Şimdi o onları söyleyenler su bardağıyla alıyorlar benzini. Evet. E, ülke bu hale geldi. Ama ülkenin bu hale gelmesi bilinçli bir proje tabii ki. Yani bu e, korkunç zamlar kasten ve bilerek yapılıyor. E, niçin yapılıyor? Türk halkı protein alamasın diye yapılıyor. Protein alamayan halkı şükürcülükle kandırmak daha kolay olsun diye yapılıyor bu zamlar. E, çünkü bu zamları engellemek e, mümkün. Böylesine zengin bir e, coğrafyada. E, şimdi diyorum acaba ben bunları söylüyorum diye e, etki ajanlığından falan bir hapse girer miyim acaba? Çünkü altmış beş tane beraat almama rağmen beni dört seneye yakın hapiste yatırdı. Üç buçuk senede denetim verdi işte. dokuz aydır denetimdeyim. Daha iki buçuk senesi var. Yani düşünüyorum acaba diyorum ben şimdi bu kurabiyeyi eleştirdim. Etki ajanı falan olabilir miyim acaba? Yani olabilirim belki de, değil mi? Çünkü burası Türkiye efendim. Burası İslam'la yönetilen bir ülke. Ee, birazcık tepki gösterenleri böyle yapıyorlar. Ama yapacağız, ne yapalım? Bizim de işimiz bu. E, iktidar ve iktidar yandaşları ne söylüyor? Mesela şu Audi A sekiz Ali, fakirlik güzel bir şey diyor. Yemeyin diyor kurabiye. Yemeyin. Cennete gidin diyor. Ne kadar aç kalırsan o kadar cennet diyor. Yani karşılığı bu. Cennetin karşılığı bu efendim. Açlık.